Merhaba, ben Tuğçe. Simya Evi'nin kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün Moist and Calm serisinden bahsedeceğim. Bu seri cildi nemlendiriyor, cildi yatıştırıyor ve cilt bariyerini onarıyor. Yani cildi neme ihtiyaç duyan bütün cilt tipleri kullanabilir. Tabii ki kuru, hassas, karmadan kuruya dönük cilt tipleri daha çok sevecektir. Çünkü onların neme daha çok ihtiyacı var. Bu serinin içerisinde sabun, tonik, cilt bakım yağı ve cilt bakım serumu bulunuyor. Akşamları önce cildimizi sabunla yıkadıktan sonra, yani cildimiz temizken cilt bakım toniğini uyguluyoruz. Bu cilt bakım toniği ciltteki yangıları azaltan, ciltteki kızarıklığı alan ve cildi bir sonraki aşamaya, nemlendirme aşamasına hazırlayan bir tonik. Bu toniği uyguladıktan sonra cildimiz tam olarak tamamen toniği emmeden, yani hafif ıslakken cilt bakım yağını uyguluyoruz. Böylece cilt bakım yağını cildimiz daha kolay emiyor. Bu cilt bakım yağını maske olarak kullanıyoruz. Haftada 2 kere veya bir kere. İhtiyacınız olan günleri tercih edebilirsiniz. Cildinizin daha çok neme ihtiyaç duyduğu günleri. Çünkü daha fazla nem veriyor cilde. İçerisinde ise gerçekten çok güzel yağlar var. Özellikle benim dikkatimi çeken ilk baktığımda gül uçucu yağı olmuştu. Çünkü gerçekten çok ama çok kıymetli bir yağ. Ben bu yağı kullandığım zaman cildim hemen bu yağı emmişti. Bu arada cilt tipim benim karma ve normalde bu tarz yağlar bana biraz ağır geliyor. Ama bu yağda onu yaşamadım. Aksine cildim hemen emdi ve daha sonrasında böyle kadifemsi bir his bırakmıştı cildimde. Çok severek kullanmıştım o yüzden. Bu ürün özellikle kuru ciltler çok sever çünkü gerçekten çok güzel nem veriyor. Bu ürünü kullandıktan sonra cildim tamamen emdikten sonra cilt bakım serumunu uyguluyorum. Cilt bakım serumu ise içeriğinde bitkisel kolajenler bulunuyor. Yani tamamen vegan bir ürün bu. Simya Evi'nin hyaluronik asit ve kolajen serumunun vegan versiyonu diyebiliriz bu serum için. İçerisinde %2,5 oranında hyaluronik asit bulunuyor. Oranı özellikle söylüyorum çünkü gerçekten yüksek bir oran. İçerisinde hem küçük hem de büyük moleküler yapıda hyaluronik asit bulunuyor. Bu ne demek? Küçük moleküler yapıdaki hyaluronik asit cildimizin daha derinlerine inerken, daha derinlemesine nemlendirirken büyük moleküler yapıdaki hyaluronik asit ise cildimize kalkan görevi görüyor aslında. Yani cilde nemi hapsediyor diyebiliriz ve ciltten bu nem dışarı çıkmasını engelliyor. Zaten bu sebeple önce yağı uyguluyoruz, cildimizi nemlendiriyoruz. Daha sonrasında ise hem cildimizi nemlendiriyoruz hem de ciltteki nemi koruyoruz. Bu ürünün benim bir diğer çok sevdiğim özelliği diyeyim, niasinamid olması içerisinde. Bu ne demek? Niasinamid ciltteki sebumu dengeler. Yani daha fazla cildin nem tutma kapasitesini arttırır. Yani bu ürünü yağlı ciltler de çok çok severek kullanır. Çünkü yağlı ciltlerin sebum kontrol problemi var ve bu ürün bunu sağlanmasında yardımcı olacaktır. Aynı zamanda yağlı ciltlerin de tabii ki de neme ihtiyacı var. Bu sebeple bu serumu da yağlı ciltler çok severek kullanır. Zaten bana bunu çok soruyorsunuz. Özellikle o yüzden söylemek istedim. Ben yağlı ciltliyim, bu ürünü kullanamam diyorsunuz. Hayır, kullanabilirsiniz. Çünkü yağlı ciltlerin neme ihtiyacı var.
Ve yağlı cildi sebumu dengelemek için içerisinde niasinamid var. Umarım yağlı cilt bu ürünü kullanamaz algısını yıkabilmişimdir. Bu seriyi akşamları kullanın dedim ama tabii ki ihtiyacınız olduğu zamanlarda sabahları da kullanabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Benim bu seri hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Umuyorum ki aklınızdaki bütün sorulara cevap verebilmişimdir. Bu video gerçekten faydalı olmuştur. Eğer ki aklınızda daha farklı sorular varsa lütfen bize yazın. Aynı zamanda ürünleri kullandıktan sonra da bize yazın. Yorumlarınızı merak ediyorum çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.